Şey geldi. Amerikalı ajan geldi. DEA, hani FBI ajanları oluyor ya. Bu da DEA ajanı. Michael bizi gördü böyle güvertede o akşam. Böyle mi dedi şey yapacaksınız dedi. Ele geçireceksiniz gemiyi dedi. Ha dedik, böyle geçireceğiz. Falan yaptı böyle. Gitti de Ocak 03.12'de, yani 3.12'de kronometreye bastılar. 3.13 olamadan yarım dakika sonra bitti yani. Hemen telsizden dedik ki şu anda işte Lucky S gemisi ele geçirilmiştir. Komuta bizde. Ve bu savaş hareket merkezinde bangır bangır duyuluyor. Bizim herkes dönmüş, Michael'a dönüp bakmışlar böyle <laughs> şeye. Michael Spasaro'ya. Demişler hani Michael yani sen bizim çocuklara böyle bok attın hani böyle kıyafet falan. Artık ne şey yaptıysa söyle hani şey de yapmış olabilirler yani Michael'a.